Barış Bey merhabalar, Midas Klasa hoş geldiniz. Merhaba Çağla. Nasılsınız? Yani şu oynaklıkta olabildiğince, mümkün olduğunca çok fazla olamıyor ama iyi olmaya çalışıyorum. Evet çok hareketli günlerden geçiyoruz. Evet geziyorum. biraz da yorucu günler yani izlemeye çalışıyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz borsa İstanbul'daki son düşüşü? E, bir yabancı çıkışı gördük. Ciddi bir yabancı satışı oldu. İşte banka hisseleri çok fazla düştü. Banka oluyor biliyorsun yabancılar likit olduğu için, büyük oldukları için ve bankalar da çok ciddi bir düşüş gördük. Ama bankaların dışında tabii ki bütün borsa İstanbul'da çok ağır, çok sayıda kağıt, dev şirketler taban oldular. Büyük oranda o yani ilk tetikleyen yabancı çıkışıydı. Zaten gün sonlarına baktığımızda satan kurumlara yabancı işlemlerine aracılık yapan kurumların ağırlıklı olduğunu gördük. QNB'nin bir gün mesela çok ağır satışı vardı. HSBC'nin ciddi satışları oldu. BOFA biraz daha tartışmalı ama BOFA, Bank of Amerika satmaya devam etti. Hatta bugün de sabah gelirken baktım satıyordu. İşte ak yatırım, TEP falan, ünlü falan onlara baktığımızda onların hepsi yabancı işlemler, aracılık yapan kurumlar olduğunu biliyoruz. Onlar sattı. Ama yerler tabii ki panikte onlara katıldı. Dolayısıyla orada bir yabancı çıkışı oldu borsada. Yabancı çıkışı zaten sadece borsada değil, panik tahvilde de vardı. Tahvil tarafında da ciddi bir yabancı çıkışı oldu, satış oldu yani uzun vadeli tahvillerden bilhassa. E ilk gün swaptan yani döviz tarafından yani TL'den kaçış oldu. E evet bir yani Türkiye'deki bu son çalkantının arkasında yabancıların böyle bir hani can havliyle çıkmaya çalışması olduğunu onun da işte yerli yatırımcıyla tetiklediğini söylemek mümkün. Zaten Mehmet Şimşek, Hazine Maliye Bakanı önceki gün bir toplantısı vardı telekonferans. Orada şey demiş, %60, yoksa Merkez Bankası Başkanı. İki zaten beraber katıldı o toplantıya. Yani bu döviz talebinin %60'ı yabancılardan, %30'u şirketlerden, yerli şirketlerden, %10'u da vatandaşlardan, yani bireylerden, bireysel tasarruf sahibinden geldi demiş. İşte %60 yabancı yabancının içinde borsa da var. Yani banka ise sattı eline geçen TL ile döviz talep etti. Tahvil sattı döviz talep etti. Sıvaptan çıktı filan. Yani hani toplamda bir yani farklı piyasalarda satış olduğunu gördük. Ama toplamda bu işin adı ilk bir hafta için yabancı kaçışıydı. Yani Türkiye'den korkarak kaçmaya çalıştılar. Varlık fon adımları nasıl sizce? Yani daha devam edebilecek mi sizce endeks desteklemeye? Yani varlık fonu ara verdi. Yani dün yoktu. Biz bu videoyu perşembe günü çekiyoruz. Dün yoktu. Bugün de sabah baktığımda çok ciddi bir alış alım görmedim ama iki gün önce o ağır düşüş yani yeni bu haftanın başlangıcında çok ciddi aracı kurum alımları vardı. İşte ziraat bir gün 7 milyar liradan fazla alım yaptı tek başına bu tarihi bir şey tarihi, gerçekten yani böyle, böyle bir şey hatırlamıyoruz hani 7 milyar lira 200 milyon dolar yani büyük yani borsa İstanbul için çok büyük bir tutar çünkü yani hani geçmiş dönemlerde işte Bank of America 3 milyar 4 milyar aldığında vay ne kadar büyük alım yaptı bugün filan derdik diyorduk. Yani onun işte neredeyse iki katı. O gün Halk Yatırım ve Vakıf Yatırım'ın da işte 1 milyar liranın biraz altında alımları vardı. Ya şimdi bu tabii ki serbest piyasaya uygun değil. Bir onu söyleyelim. Yani piyasa adı üzerinde piyasada al, yani özellikle borsada Hani stok market ya bunun İngilizcesi yani hisse market yani hisse pazarı yani market dediğimiz market işte hani market Türkçe'si pazar hisse pazarı yani alan var satan var alıcının almak istediği bir fiyat var satıcının e, satışa koyduğu bir fiyat var pazarda dengesini bulması lazım teorik olarak yani bir piyasaya olgun bir piyasa dememiz için de zaten böyle olması gerekir sadece bu değil aynı zamanda açığa satışın olması lazım yani açığa satış da yani çok çok ekstrem olaylar dışında dünyada kaldırılmıyor. Açığa satış ama bizde işte yasaklandı. Zaten yeni gelmişti biliyorsun açığa satış. Şimdi bir aydan tekrar yasakladı. E başka bir dizi önlem aldı. İşte oranlar filan değiştirildi. Ve bu arada da varlık fonu olduğunu tahmin ediyoruz. Öyle bir resmi açıklamada yok biliyorsun. Yani o ziraat yatırım e hangi kimin parasını kullandı? Muhtemelen varlık fonunun parasını kullandı ve alım yaptı ve piyasayı tuttu. O gün eğer alım yapmasaydı çok daha ağır bir düşüş görecektik. Yani zaten çok ağır bir düşüş görmüştük. Düşüş devam edecekti. Yani 8 bin seviyelerde görmeye başlayacaktık borsayı. Ama olmadı onu tuttu. Şimdi küçük yatırımcı için iyi mi oldu? İyi oldu. Neticeden baktığımızda iyi oldu. Yani borsada bir çöküşü engelledi. Bunu zaten daha önce hatırlarsan 2023 yılında büyük depremde 6 Şubat. 2023'te de aracı kurumlar, kamu aracı kurumları alım yapmaya başlamıştı ziraat. Bu ikinci oldu. İlk kez de olmuyor. Yani bunun böyle bir örüntüsü de oluştu. Artık bundan sonra şunu biliyoruz. Yani böyle büyük bir olay olduğunda kamu aracı kurumları girecek, devreye girecek. Yani dediğim gibi bunun şey kısmı biraz tartışmalı. Yani bu serbest pazara aykırı. Dene, denebilir ki aykırı olsun. Küçük yatırımcı kurtardı mı? Kurtardı. E kurtardı da ama... Yani yabancı yatırımcıya da Türkiye'den çıkmak isteyen yabancı yatırımcıya da aslında garanti fiyat sundu. Yani yabancı yatırımcının eli yanacaktı. Daha düşük fiyattan satıp kaçacaktı banka hisselerini. Çünkü o gün ziraat yatırım banka aldı. Çok büyük oranda banka hisseleriydi. Yani ağırlıklı olarak en fazla aldı 5 hisse banka hisseleriydi. E onu yabancılar sattı. Yani yabancılar aslında daha ucuza satacaklardı. Daha büyük zarar edeceklerdi Türkiye'den. Ama kamunun alımları sayesinde onları aslında biraz kurtarmış oldu. Yani nereden baktığımıza bağlı olarak da hani yabancılara hani bail out kelimesi var ya İngilizce yani kurtarma. Ama neyse küçük yatırımcının yanındayız son kertede. Yani hani şimdi bir tartışmasını bir, önce bir ortaya koyalım. Yani hani şey görmüyor değiliz olan bitenin serbest piyasaya borsa mantığına yani dünyadaki borsa mantığına aykırı olduğunu bunu Japonya'daki Amerika'daki bir yatırımcıya anlatmanın zor olacağının farkındayız bir kere onu söyleyelim. Yani hani biraz çocuk borsası gibi oluyor yani böyle olunca. Yani %10'luk zaten tavan tavan. Ha zaten za za evet bir de za zaten oradan başlıyor mesele. Ama diğer yandan ya küçük yatırımcı için de tabii ki iyi oldu ya. Hiç hesapta olmayan yargısal, siyasi bir sebep dolayısıyla cezalandırılacaktı. Yani hani bu öngörülebilir bir şey olmadı Türkiye'de. Öngörülebilir bir şey olsaydı küçük yatırımcı şu denebilirdi. Kardeşim öngörseydin ne biçim yatırımcısın yani? Hani göremiyor? Önünü göremiyor musun? Ne olacağını Türkiye'de bilemiyor musun? diyebilirdik. O zaman da küçük yatırımcıyı niye kurtarıyorsun diye kamuya sorabilirdik. Ama şimdi olan olay yani küçük yatırımcı nasıl öngörsün böyle bir şeyi? Yani hiç öngörülemeyecek, ekonominin kendi dinamikleriyle hiç alakası olmayan bir şey yaşandı Türkiye'de ve onun cezasını küçük yatırımcı mı çekecek? Yani bu kaçıncı yani? diye de elbette bunu da görüyoruz. Dolayısıyla son yani biraz uzun bir yanıt oldu. Hani böyle hani artıların eksilerini koyduk teraziye. Ama sonuçta artıları evet küçük yatırımcıyı ayakta tuttuğu için neticede iyi olmuş oldu. Merkez Bankası'ndan da bir faiz hamlesi takip ettik. Gecelik valide borç verme oranını %46'ya yükseltti TCMB. Faizlerin yükselmesine rağmen de para piyasası fonlarının getirisine düşüşler takip ediyoruz. Bu neden oluyor sizce? Onun sebebi işte bu Kasım ayında getirilen tahvil alma zorunluluğu para piyasası fonlarına kamu yönetimi yani ekonomi yönetimi böyle bir zorunluluk getirdi hiç gerek yokken. Ve yani biraz hani oradan tahvil sattırmaya çalıştı. Bono yani devlet iç borçlanma senetleri yani uzun vadeli tahvil değil de Bono Artı değişken faizi, TDRF tahvillerini para piyasası fonları aldı Şubat ayının sonuna kadar. Tahvillerde bu yılın başında bir rally vardı. Tahvilde çünkü bir giriş vardı, para girişi vardı. Yabancılar alıyordu. CDS'ler düşmüştü. CDS'ler düştü. Yabancı para giriş, yabancı girişi olduğunu işte her perşembe açıklanan şeyden görüyorduk tahvil tarafında. Hatta bu son olay öncesinde 1,5 milyar dolarlık bir haftalık alım vardı. Önceki hafta, iki hafta önce. Merkez Bankası açıkladığı veriye göre e, yabancılar alınca tahvil fiyatları yukarıya gidiyordu. Tahvil fiyatları yukarıya gidince de para piyasası fonlarında yani gecelik faizin de üzerinde bir getiri ortaya çıkmıştı. Şimdi aslında biraz kazan öldü yani Nasrettin Hoca'nın fıkrasında yani tahvillerde düşüş oldu. Yani tahvillerde düşüş oldu, tahvil fiyatları. Tahvillere satış geldi, bonolara satış geldi, her şeye satış geldi. Yani borçlanma senetlerinin hepsine satış geldi. Satış gelince fiyatları düştü. Fiyatları düşünce para piyasası fonlarının ellerindeki devlet kağıtlarının değerleri düştü ve para piyasası fonlarında bazılarında çok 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 sınırlı getirdiler günlük bazda. Bazılarında hatta kayıplar görmüyor. Yani zararlar görmeye başladık. Dün de ben baktığımda zarar vardı. Önceki gün yine bazı fonlarda 9-10 fonda PPF'de zarar vardı. Bunun sebebi bu. Bundan sonra ne olur diye baktığımızda işte bonoların değişken faizi, tahvillerin fiyatları yeniden artışa geçecek mi? Bunun için Ekonomi yönetimi Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı yabancılara toplantı yaptı. İşte biz ekonomideki politikalarımızı değiştirmeyeceklerini söylediler. Sene sonu hedeflerini değiştirmeyeceklerini söylediler. Yani yabancılara bir anlamda güvence verdiler. Yani şunu demeye getirdiler. Siz yine gelin. Yani hani bir tamam bir volatilite yaşadık. Ama yani bu volatilite şeyi bozmaz. Ana doğrultuyu, ana trendi bozmaz. Yine siz gelin tahvil alın demeye getirdiler. Yani Türkiye yatırım yapın demeye getirdiler. Şimdi bunu yabancı yatırımcı ne oranda dinleyecek? Ben burada biraz şüpheliyim. Yabancı yorumları da bu çıkan paranın hemen dönmeyeceği biçimindeydi. Yani şey hatırlıyorum mesela geçen hafta Goldman Sachs'ın değerlendirmesi vardı. Çıkan çıktı ama çıkan da kolay kolay dönmez. Hani bir süre artık bekleyecek. Hani içeride kalan kalır ama hani giden de öyle hemen kısa süre içinde dönmez gibi bir yorumunu okuduğumu hatırlıyorum mesela. E mantıklı çünkü şimdi görmek isteyecekler. Yani bir tamam volatility yaşadık. Yani çok büyük bir oynaklık Türkiye piyasaları yaşadı. Bitti mi peki? Yani Mehmet Şimşek Hazine Valiye Bakanı bittiğini söylüyor ama e bu, o oynaklığın sebebi siyasiydi. Ekonomi dışında dinamikler, faktörler olduğu için o faktörleri nasıl seyredeceğini ön görmek, yani önümüzü görmek kolay değil şu anda. Bugünün Türkiye'si sisli bir ortamdayız. Önümüzü göremiyoruz. Yabancılar da bence en azından bir kısmı böyle bakacaktır. Daha Türkiye'ye güvenen bilen eden ve belki gelir tekrar. Yani çünkü Türkiye'de faiz yüksek. Yani bu da aslında bir kazanç fırsatı da sunuyor dünyadaki yatırımcılara. Ama diğer yandan da yani Türkiye'nin işte kendi riskleri var. O riski almak en azından bir süre bir bekle gör yapacak olan bir kesim vardır. Çünkü böyle baktığımda ben kısa vadede para piyasası fonları yerde mevduata sabit getirdi yatırımcının, sabit getiri peşindeki yatırımcının kısa vadeli mevduat faizini geçmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü mevduat faizleri yükseldi. Merkez Bankası biliyorsun işte senin dediğin gibi fiili faizi arttırdı. yüzde 46'ya çıkardı. Hemen onun ardından ben de izliyorum bankalardaki mevduat faizlerini. Basit mevduat faizi %46-48 arasında %49 hatta dün bir bankada yeni açılan hesap için 2 milyon liran üzeri vardı. Tamam o biraz istisnai bir durum ama yani %46'yı şu anda bulmak mümkün kolay bir şekilde. Ama para piyasası fonlarında %46 bileşik yani mevduat eşdeklik getiriyi bulmak mümkün mü? Sanmıyorum. %44 civarına daha çok onlar. 44, o ortalaması hani hangi fon bir de şimdi para piyasası fonlarında da tercih de çok önemli. Bazı öyle fonlar var ki portföy şirketlerinden birinin fonunda %41'i tahvilde ya. Yani paranın yarısına yakın tahvile koymuş. Şimdi yani o fon tahviller yükseldiğinde iyi getiri sağlıyor ama düştüğünde de kaybettiriyor. Şimdi bu böyle bir fonun risk seviyesinin düşük olduğunu nasıl söyleyebiliriz? Yani bir kere risk, risk algısı, risk şey değişti yani risk yapısı değişti bence para piyasası fonlarında. O yüzden bence şu anda kısa vade için mevduat ama sonra hani duruma göre tekrar hani para piyasası fonlarına geri dönülebilir vade sonunda diye düşünüyorum. Peki bu şartlarda Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci sekteye uğradı diyebilir miyiz? Yani bunu çok diyen var biliyorsun. Sen de görmüşsündür. Ben ama henüz daha çok emin değilim. Yani çünkü yani bu yıl Ocak ayındaki bilhassa indirim biraz tartışmalı bir indirimdi. Yani işte Aralık'ta indirimlere başladı Merkez Bankası. Ocak'ta da indirim yaptı ama Ocak'ta enflasyon %5'in üzerinde geldi. Nasıl indirim yaptı ona rağmen? Onun öyle geleceği de belliydi, görülüyordu. Onun arkasında siyasi mülahazaların olduğunu düşünen pek çok kişi vardı. Ben de öyle düşünüyordum. e Siyasi mülahazalar eğer devredeyse faiz politikasında, para politikasında o zaman bunun mantıklı sonucu yine devrede olabilir. Ve şimdi Türkiye'de bir durgunluk da var biliyorsun ekonomide. Çok şikayet ediyor reel sektör. Yani o nedenle çok emin olamıyorum. ya yani benim de aslında şahsi ana beklentim insan ayında yap, indirim yapmayacağı. Hani şu volt, oynaklık sonrasında bekleyeceği biçiminde. Ama içimden bir ses de yani bir küçük de olsa bir indirimle yola devam eder. Artık 100 puan mı olur, 100 puan mı olur diyor valla. Yani, yani Türkiye'nin kendine has koşulları sebebiyle. Dolar TL neden birden yükseldi? Yani Merkez Bankası dolar kurunu da ne kadar tutabilir? Şu o gün o gün ne olduğuna dair çeşitli 41 yerlerde gördük. Evet, 42'yi gördük. Öyle mi? %12 <laughs> yükseldi. Çeşitli yorumlar oldu. Yani ben de hani arka plan bilgisini bankacılar birkaç bankacı anlattı ve Bloomberg'te de bir haber analiz çıktı uluslararası olanında. Ona göre bankacıların anlattığına göre o 30 dakikada sabah yani o yüklü döviz talebi geldiğinde kamu bankaları üzerinden satış yaptığı için Merkez Bankası veya yani ekonomi yönetimi şeyden beri ki 2018'den beri 2018'den beri öyle yani geçmişte Merkez Bankası piyasaya direkt satış yapıyordu. Onu da açıklıyordu kendi sitesinde. Sonra kamu bankaları üzerinden satış yapmaya başladı. Bayağı bir süredir öyle işte 6-7 senedir ve kamu bankaları ile yabancı bankalar arasındaki kredi limitleri bir anda dolmuş. Yüklü bir talep gelince. Tükenmiş ve tükenince de Merkez Bankası bir süre paralize olmuş anladığım kadarıyla. Yani bir süre kendisi devreye girene kadar orada bir hani boşluk oluşmuş. Ve o boşlukta da işte döviz serbest piyasaya bir anda kalınca yani arz ve talebe kalınca o oynaklıkta 42 liraya kadar çıkmış. Ani yükselişin hikayesi bu. Ama o hikayenin de arkasındaki olayı biliyoruz i̇şte O gün çarşamba günü sabah İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu gözaltına alındı. Ondan sonra bir anda hani piyasada bir oynaklık başladı. O asıl sebep oydu. Ama yani Merkez Bankası'nın veya yönetim, ekonomi yönetiminin kontrolü kaçırmasının da böyle bir hikayesi var. Şimdi bundan sonra ne olur ha? Baktığımızda çok ciddi bir döviz satışı yaptı. 30 milyar dolar civarında olarak hesaplanıyor bugüne kadar yapılan satışlar. Şu anda yine bir o kadar daha 30 31 milyar dolar civarında sıvı rezervi var. Pozitifte. Ben daha uzun bir süre boyunca tutacağını düşünüyorum. Benim kişisel görüşüm bir dahaki seçime kadar doları tutacakları biçiminde. Çünkü tarihte tecrüreden ibarettir. Tarihte böyle en en şey temel öngörü yapma metodu tarihte tecrüreden ibaretse yakın dönemde ne oldu işte aynısını ileriye taşıyabiliriz. Yakın dönemde 2023 Mayıs seçimleri öncesinde 20 liranın altına tuttu ekonomi yönetimi. Tuttu mu? Tuttu. Şimdi yine tutabilir mi? Bence tutabilir. Tutmak ister mi? Bence ister. Yani bir siyasi sebeplerle ister. iki ekonomik sebeplerle de ister. Çünkü ikincisi yani Mehmet Şimşek'in uyguladığı ekonomi politikalarının özü enflasyon düşürmek ama enflasyonu düşürmek için iki silah kullanıyor. Bir para politikası, iki TL'nin reel değerlenmesi. Maliye politikalarının çok devrede olmadığını biliyoruz. Başka yani enflasyon konusunda başka politikaların da çok devrede olmadığını biliyoruz. Yani biraz hani iki ve tek ayaklı yani para politikası ayaklı biçimde gidiyor enflasyonla mücadele. Dolayısıyla bu da ana hedef olduğuna göre o, o da zaten daya, dayatıyor. Yani aksi takdirde doları salarlarsa toptan bugüne kadar yaptıkları şimşek yönetiminin hepsi havaya uçacak. Onu da istemez. İstemeyeceğini de zaten bu telekonferansta iki gün önce söylemiş. Yıl sonu hedeflerimizde bir değişiklik yok demiş. Yani enflasyon hedefini bile değiştirmeyeceğiz demeye getirdi. Yani buradan bunun yani doları tutmaya devam edeceklerini görüyoruz. Aynı şekilde ben siyasi sebeplerde doların tutulacağını işte bu demin anlatmaya çalıştım. Biraz böyle hani basit ama Hani tarih tekerrürden ibarettir şeyi bir yer yandan da aslında çok hani dediğim gibi temel bir metot. 2023 Mayıs seçimi öncesinde tuttu ekonomi yönetimi yine tutar. Buna diyeceksin ki rezervi var mı yeter mi? 30 milyar dolar yetmeyebilir. Yani bir haftada 25 milyar hatta 30 milyar dolar eğer talep geldiyse dövize yabancı satışı. E bundan sonra da bir haftada iki haftaya bir ayda daha o kadar daha gelse demek ki swap hariç rezervi yani para takasıyla başka bankalardan borç olarak aldığı dövizler hariç rezervi eksiğe inecek. E nasıl olacak bu iş? Diyebilir evet, başka olacak? bir ülkenin <laughs> bir vatandaşı. Ben de ama... düşündüm. Nasıl olacak? E biz şu, bir şey bilmiyor muyuz? 2018'de ne zaman geçti Merkez Bankası'nın sıvı paracı rezervi eksiği? 2020'nin Mayıs ayında geçti. Ben sana söyleyeyim. 2020'nin Mayıs ayından 2024'e kadar... 4 Hı. sene ekside kaldı. Hı, çok hem, da sorun olmadı aslında. E, hatta hem de <laughs> eksi 60 milyar dolara indi bir ara. Eksi 60-70 milyar dolar hatırlıyoruz sıva parçası rezervde. Şu onlar şeye bakıyor, biz brüt rezerve bakarız diyorlar. Onu kullanıyorlar bir. iki bir de yani çok sıkışır varsa ne yaptıklarını da gördük. Çok sıkıştık yani rezerv de yetmediğinde ne oldu? Kur korumalı mevduat. Yani kur korumalı mevduatı yeniden açarlar mı? yani son hani şey köprüden önceki son çıkış olarak açarlar da bence açılabilir de. tabi bu arada Mehmet Şimşek bu yabancılar toplantıda döviz tahvilleri de gerekirse yani döviz borçlanması da yapacaklarını ve rezervlere hani öyle bir destek oradan sağlayabileceklerini de söylemiş. Ben doları tutmaya, yani senin son cevabı doları tutmaya devam edecekler. Altın tarafına da bakalım istiyorum. O yarım saat içerisinde doların yükselişiyle birlikte gram altına 4000'in üzerini gördük. Altın almak mantıklı mı hala? Altın almak mantıklı. Dün BOFA'nın bir tahmini vardı. Dünya hani ons altın için. 2026 sonu 3350 dolar tahmininde yapmış. Yani buradan işte bir %10 mu şu anki seviyesinden biraz daha fazla hatta getiri demek. Daha üzerinde görebilir ons altına. Potansiyel çok fazla. Ama düşmesini bekleyen pek yok. Hatta hani ben hani altını bayağı yakından izliyorum. Ben yani düşünüyorum şimdi gördüm mü diye. Yani hiç görmedim sanki altında düşüş. Amerikan borsalarında düşüş bekleyen çok var. Diğer hani bazı kıymetli metallerde düşüş bekliyor. Petrolde düşüş bekleyen var. MTA'da düşüş bekleyen var. Demir çelikte düşüş bekleyen var ama altında düşüş olur diyen ben son dönemde hiç okumadım hiç. Yani herkes yükseliş bekliyor ama çok ama az. E bunun da sebepleri dünyada çünkü ortam çok buna uygun. Altına hani birincisi işte bu Trump'ın koyduğu gümrük ve acayip bir belirsizlik ve endişe doğurdu endişe de altına yarıyor. E diğer yandan jeopolitik risk çok yüksek. İşte İsrail, Gazze, Rusya, Ukrayna, Amerika, Grönland'a mı gidecek? Panama kanalını mı alacak? Belli değil. E bu arada tabii yani bu da ikinci faktör. Merkez bankaları da altın alıyor biliyorsun. Ya yani bayağı bir altın alımı var ve gaz kesmediler. Yani Çin bir durmuştu. 6 ay sonra tekrar başladı. Geçen yılın sonunda o da devam ediyor. Onun da arkasında bence dünyadaki şeyin değişimi var. Yani dünyada bu zamanın ruhu diyorlar ya politik olarak zamanın ruhu değişti. Artık yani yakın bir döneme kadar Amerika tek süper güçtü, tek kutuptu. Yani 89'da Berlin Duvarı yıkıldı. Ondan sonra işte Amerika'da Giyama şeyi vardı. Tarihin sonu. 90'larda çok popülerdi o tez. Şunu diyordu. Yani tarih bitti çünkü artık dünyada bir rekabet falan kalmadı. Amerika artık tek hakim güç, tek süper güç kuralı o koyar. Bundan sonra da böyle olacak. Artık konuşacak bir şey kalmadı. Minvalinde bir bakışı vardı. 90'lar öyle geçti sahiden de. Ama 2008-2009 krizinden sonra yavaş yavaş değişmeye başladı. Yani Amerikan ekonomisinin de uçurumun kenarına geldiği o krizde. Ama son dönemde asıl yani Çin artık dünyada Çin diye bir faktör var. Yani Rusya'nın da bence bu kadar savaşa bu savaşı konulan Batı'nın koyduğu ambargolara rağmen sürdürmesi nasıl açıklayacağız? Yani ne kadar ağır ambargolar koydu değil mi Avrupa ve Amerika. Nasıl oldu da Rusya ayakta kaldı? Rublerin değeri çok az düştü ya. Nasıl oldu? E Çin'e çünkü petrol satmaya başladı. Avrupa'ya sattığı doğalgazı Çin'e ve Hindistan'a satıyor. Çok büyük pazarlar. Yani artık öyle Amerika süper güç falan değil. E dolayısıyla süper gücün parası da zayıflar. Yani süper gücün parası dolar bence zayıflayacak. Yani zaten zayıf, yani bundan sonra da zayıflayacak. Doların da karşısında, hani doların alternatif olabilecek ne var diye baktığımızda dünyaya. Ama Japonya'da da biliyorsun şey var ya, yani yıllardır, uzun 10 yıllardır içinden çıkamadıkları bir durgunluk var. Yani Japonya çok yaşlandı. Yani çok yaşlı bir nüfusu var. Bir de Japonya hani etine budun yani son toplamda. Hani toplam ekonomik büyük, büyüklük olarak öyle bir şey yok. E Avrupa'nın kendi derdi başından aşkın. Yani başka bir para değil. Yani Bitcoin olsa iyi olurdu ben sevinirdim yani doların rakibi Bitcoin ama gerçekçi olalım o da değil yani, yani en azından kısa vadede olmayacak. İnşallah uzun vadede. Ya Kısa vadede altından başka dolara rakip olabilecek hiçbir şey yok. O yüzden Çin Merkez Bankası dolar yani Amerikan tahvillerini satıyor ve altın alıyor, altın koyuyor. Yani Amerika'ya olan bağımlılığını azaltıyor. Yani bu nedenle ben altının arada tabii ki geri çekilmeler olur. Yani hani düşüşler de arada görebiliriz yani. Yani kâr düzeltmeleri de olur, arada düşüşler de olur. Sürekli uzun vadede adım adım yukarıya doğru gideceğini, gitmeye devam edeceğini düşünüyorum. Uzun vadede bence altın çok mantıklı bir yatırım. Böyle dönemler için yatırımcılara ne tavsiye ediyorsunuz? Yani hissede mi kalmalı, dolar mı almalı, fona mı geçmeli? Ya da her şeyi bırakıp ve borsayı küsüp? konut veya arsa mı almalı? Yani borsada olanlar için o ağır düşüşte satamayanlar için yapacak bir şey yok. Onların beklemesi gerekiyor. Eğer doğru şirkettelerse ya yani Türk borsasında çok yani bölgesi olarak çok çok güçlü şirketler var. Yani Türk Hava Yolları'nın yani dünyada en önemli hava yollarından biri olduğunu herhalde şüphe yok. Ne bileyim hani bankalar, hani büyük özel bankaların gücüne şüphe yok ya da bazı sanayi şirketleri Erdemir, yani demir çelik demir çelik stratejik bir şey mamul. Stratejik mamul olarak da bir süre daha uzun bir süre boyunca kalacak önümüzdeki dönemde. Yani yani otomobilde kullanılıyor, beyaz eşyada kullanılıyor, her şeyde kullanılıyor. Dolayısıyla eğer demir düşer, uzun süre ucuz da kalabilir. Ama bir gün bence gider. Aselsan tamam biraz fazla yüksek. Yani çok böyle Türkiye'de şey şirketler var. Yani böyle sadece Türkiye için değil. Yani bölge için Hani Avrupa'dan işte o Hindistan'a kadar olan coğrafyada önde gelen sanayi şirketi diye önde gelen şirketi diyebileceğimiz bir dizi şirket var. Çok da az değil yani hani öyle hani var yani. Ve o şirketlerde olanlar için bence hani kısa vadede değilse alsat yapmıyorlarsa ve çok şeyde yakalandılarsa hani bu işte çok sert düşüşte yüzde %20-25 kayıp yaşadılarsa bence beklemekte bir şey yok. Beklemek lazım yani çok değerli şirketlerse. Hak, hak ettikleri değerini şu anda altındalarsa. Ama Hani öyle değil de hani şu anda hazır parası olan, nakitte olan ne yapmalı diye baktığımızda yine yani tabii ki hani herkesin dediği gibi portföy yani sepet yapmak lazım. Hani tek bir varlık hani altın diyoruz ama sadece altın. Bu da doğru değil. Yani sadece altın, yani bir şey olur. Yani o sonuç olarak altının bir riski var ve yani tek bir şeye bağlamak da o zaman çünkü sepet düştüğünde bütün yumurtalar kırılır. Ama yumurtaları hani üç sepete, dört sepete dağıttığımızda hani bir sepet düşer %25'i kırılır. E ama kalan sepetler sağlam kalır. Dolayısıyla yani portföy mantığı en doğru. Ha, yani her zaman en doğru mantık öyle yapmak lazım. Bunun tabii ki önemli bir kısmı altın, gümüş yani kıymetli metal olması gerekiyor. E risk insanların risk profilini bilmek mümkün değil. Yani şu anda Borsa İstanbul bence ucuz şu fiyatlarda. Bana soracak olursam Bitcoin de şu anda ucuz. Yani 80 bin dolar seviyeler, 109 bin doları gören bir Son gördüğü zirvelere kıyasla bakınca. Kıyasla bakınca aslında Bitcoin de ucuz. Dolayısıyla yani kişilerin risk profilini bilemeyiz. Yani risk profiline göre yani yüksek risk profili olanlar kendi şeylerine göre kriptolarda ya da Borsa İstanbul'da bir miktarıyla yani riske edebilecekleri kısmıyla paraların, tasarruflarının bir kısmını yatırabilirler. Ama bu herkesin kendi risk profiline göre yapması gereken bir şey. Ama mesela Amerikan borsaları şu anda doğru değil. Amerikan borsaları çünkü hani bütün tahminlere baktığımızda sen de yakından izliyorsun biliyorum. Ayıp piyasası mı diye herkese bir soru Evet geldi. onu konuşuyor. Hani şey ayı piyasası mı düzeltme mi? Yani o öyle veya böyle bir düzeltme yaşadı. Don düştü. Bu yıl sonuna dair tahminler hep aşağı revize ediliyor. Dün işte bak bak 5900'e indirdi. Ben hani hatırlıyorum Geçen senenin sonunda 6600, 6500 uçuyor. Havada uçuyordu. Hani 7000'leri gördüm. Binli seviyeler falan havalarda uçuşuyordu. E şimdi herkes işte 6000 altına indirdi. Amerikan borsalarında şu anda hayat yok. Ama orada da tabii elbette tek tek bazı hisse senetlerinde mutlaka yani yani dünyada işte hani bazı temalar var işte savunma mesela. Hani herkes savunma harcamalarını arttırıyor. Dolayısıyla ya da Amerika'da mesela sene başından bugüne baktığımızda sağlık endeksi pozitif ayrıştı. Yani S&P daha defansif oldu. Evet yani ben son baktığımda S&P %de 3 civarında eksi yılbaşından bugüne sağlık %5,5 civarında artı sağlık endeksi healthcare defansif olduğu için dediğin gibi yani bütün bir borsaları da tek bir sepete koymamak lazım. Amerikan borsalarında şu an hani ancak savunma işte defansif olan sektörler dışında pek hayat yokmuş gibi gözüküyor. Yani risk profiline göre tabii ki bu arada risk profil düşük olan yani ben paramı güvenceye almak istiyorum diyen insan için de faiz şu an hiç fena değil. %47-48 bulabilen enflasyon biraz yüksek gelecek ama ondan sonra enflasyonu biz düşürmek için politikaları sürdüreceğiz dediğine göre Mehmet Şimşek gerçekten öyle yapacaksa en azından yan çizme riskini olduğunu düşünüyorsanız yan çizdiği görülene kadar mevduat faizi de %47-48 gayet iyi bence aslında parayı en azından enflasyon karşısında koruyor. Hatta reel bir miktar Önümüzdeki aylarda getiri sağlayacak. Dolayısıyla şu anda para piyasası fonları diyemiyoruz ama mevduat faizi bence şu an gayet iyi aslında. Peki o zaman teşekkür ederim Barış Bey yorumlarınız için. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere ve tüm dinleyicilerimize de iyi bayramlar evet, dileyelim. Evet ben de onu söyleyecektim. Herkese iyi bayramlar diliyoruz. Hoşçakalın.